Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir ve hepiniz iyisinizdir. Tabii ki iyi olduğunuzu umuyorum ama herkesin hayatında belli başlı <laughs> problemler olabiliyor. Yani problem olmasa bile bir şekilde düşünerek birçoğumuz problem yaratabiliyoruz. Ama konu bu değil. Yani illa insanın kendi hayatında da değil. Dış faktörler sebebiyle de bazen yaşadığımız sıkıntılar oluyor. Bu yüzden de artık sizin hayatınızda sizin iyi hissetmenize engel olan durum, problem her neyse bunun için bir bakım yapmak istedim. Yani şu an atıyorum gündeminizde bir konu vardır. Bir konuda sıkışmışsınızdır. İşin içinden çıkamıyorsunuzdur ya da tam güzel bir şey yapacaksınız ama bu durumu kafaya takıyorsunuzdur ya da direkt bu durumdan dolayı hayatınıza devam edemiyorsunuzdur. İşte bu konuyla ilgili ne olacak ve size verilen tavsiye ne, hep birlikte buna bakacağız. Yani kısacası hayatınızdaki problem çözülecek mi? Bu problem ortadan kalkacak mı? Süreçte size ne mesajlar veriliyor ve siz ne yapmalısınız? Bununla ilgili bir okuma olacak burası ve 3 kartlık bir okuma yapacağız. Yani 3 tane tarot destemizden kartlar olacak ve yanında da onlara destek olacak kartlar olacak. Ben desteleri burası için hazırladım. Hatta üstlerine de rünler koydum ki seçiminizi kolaylaştırsın diye. Şimdi buradaki birinci destemiz altın Klimt değil, hayır, Yaldız tarot destesi ve üzerimizde böyle bir rün var. Rünlerin şekillerini de size göstereyim. Tabii ki bilenler de vardır anlamlarını. Ama rünlerin şekillerini de göstermek istedim. Bu birinci deste. İkinci destemiz Korku Evi destesi ve üzerinde de göz şeklinde bir rün var. Zaten göz rünü. Bu arada bu da bir erkek rünüydü. Onu da ekleyeyim. Bu da göz rünü. İkinci deste ve üçüncü destemizde Modern Cadı Tarotu. Üzerinde de bir romantizm rünü var. Rünün adı romantizm. Bunlar çok böyle sizi etkilemesin diye isimlerini söylemek istemiyordum ama söylemiş bulundum. <laughs> Üçüncü destemiz de bu. Ve birinci deste, ikinci deste, üçüncü deste şeklinde destelerden birini seçerek kendi seçtiğiniz destenizin dakikasına gidebilir ve hayatınızdaki problemle ilgili mesajları o desteden, o dakikadan alabilirsiniz. Şimdiden hepinize faydalı olmasını umut ediyorum. Umarım burada güzel gelişmeler görürüz ve umarım bu okuma sizin için faydalı olur diyerek birinci desteyle başlayıp daha sonra diğer destelerle devam edeceğim. Şimdi diğer desteleri bu yüzden kaldıralım bakalım. Evet, selamlar sevgili birinci desteği seçenler. Önce ürünümüzü şuraya almak istiyorum. Sonrasında kartlarımızı açarak başlayalım bakalım. Bir dişi kurt kartımız var. Erkek rünü, dişi kurt kartı.
Yeni ay terazide yeni bir romantik döngü başladığını söylüyor. Kılıçası, kupa yedilisi ve kılıç yedilisi, tilki, bahçeler ve ev kartı. Tamam. Şimdi sevgili birinci desteği seçenler için öncelikle ben ilişkiye dair bir problem yaşadığınızı görüyorum daha çok. Yani burası bana ilişki gibi geldi. Aşk, ilişki konularıyla ilgili bir problem yaşadığınızı söyledi. Çünkü geçmişte ne olmuş diye baktığımızda sanki siz şimdi ya da yakın geçmişte bir tilkiyle sürekli mücadele vermek zorunda kalmış gibi gözüküyorsunuz. Burada hayatınızdaki bir insan ya da belki değer verdiğiniz birisi ya da sizin eşiniz, ilişkinize devam ettiğiniz kişi ama bir şekilde aranızda duygusal bir bağ olan bir insanla aranızda bir savaş başlamış olarak gözüküyor. Ve bu gerçekten sizin canınızı çok yakmış. Çünkü bu bağlantıda, bu kişiyle olan bağlantıda hem çok zorlu bir süreçten geçmişsiniz, hem çok fazla engelle karşılaşmışsınız, hem de bu insan size haksızlık yapmış. Gerçekten tilki enerjisiyle geldiği için bir ilişkide ya arkanızdan işler çevirmiş, ya sizi manipüle etmiş, ya böyle güzel bir şey söylemiş ama bunu eyleme dökmemiş, ya böyle söyledikleriyle yaptıkları birbirini tutmamış ama bir şekilde hani kurnaz olduğunu, cin olmadan adam çarptığını söyleyebiliriz ve siz sürekli olarak bu duruma sabretmişsiniz. Sürekli olarak azimli bir şekilde devam etmeye çalışmışsınız ama artık bir yerde bu durum sizi yıpratmış ve şu an duygusal karmaşa içerisinde gözüküyorsunuz. Çünkü geçmişteki bu yaşadıklarınız hem sizin kişiliğinizi bastırmış olarak gözüküyor bir, hem kendinize verdiğiniz öz saygıyı, değeri, sevgiyi yitirmenize sebebiyet vermiş gibi, hem de artık öyle bir noktaya gelmişsiniz ki hani bu bağlantıda işin içinden çıkamamışsınız gibi. Ne bu kişiden kopabilmişsiniz, ne bu kişiyle devam edebilmişsiniz. Sadece böyle sabretmeye çalışıp ama sabrettikçe sanki işlerin daha kötüye gittiğini görmüş gibisiniz. Ve şu an bu enerjinin, yani bu yakın geçmişte ya da şu an bilemiyorum kiminden kimine göre değişebilir. Bu tilkinin size yaşattıklarının enerjisi duygusal dünyanızda hala devam etmekte ve mutlu olmanızı bir noktada engellemekte gözüküyor. Çünkü şu an enerjisinde bu yaşananlardan dolayı bir karmaşa var sanki sizde. Hem ilişki dünyasınızın düzensiz olduğunu hissediyorsunuz. Yani istediğiniz düzen, istediğiniz konfor ve rahatlık içerisinde gözükmüyorsunuz. Hem de çok fazla böyle kafa karışıklığı var. Şimdi ben ne yapacağım, ne edeceğim, ne hissediyorum? Duygusal hayatınıza dair bir karmaşa var.
İlişkide yönünüz belirsiz ya da direkt aşk hayatına dair yönünüz belirsiz. Tabii ki bu kişiden kişiye değişebilir. Mesela bir kısmınız hala bu insanla ilişkiye devam ediyordur, ne yapacağını bilmiyordur. Bir kısmınız bu kişiyle ayrılmıştır ama hala ilişkileri nasıl yaşayacağını bilmiyordur. Ya da işte böyle bu kişiye geri dönsem mi dönmesem mi ikilemi olabilir. Bir şeyler toparlanır mı toparlanamaz mı ikilemi olabilir. Ama sanki her şey sizin için bilinmezlikte gibi. İşte bu durum çok kötü çünkü kendi içinizde bir türlü netleşemiyorsunuz. Bir kısmınız da eskiyle yeni arasında kalıyor olabilir. Yani böyle bir sanki ben ne yöne gideceğim, aşk hayatımda ne benim için iyi olur ya da ben kime ne hissediyorum artık bilmiyorum ki dediğiniz, mutluluk ve huzur istediğiniz ama o mutluluk ve huzuru şu an yakalayamadığınız bir noktada gözüküyorsunuz. Çünkü kartlar diyor ki sizin bu mutluluk ve huzur enerjiniz sizden maalesef ki çalınmış kılıç yedilisiyle beraber. Eğer ki şu an bir ilişki içindeyseniz bu kişiyle, maalesef bu insan sizin enerjinizi çalıyor arkadaşlar. Ya yalan söylüyor size, ya arkanızdan işler çeviriyor, ya haksızlık yapıyor. Eğer bu insan şu an hayatınızda değilse de eğer böyle birisi yok diyorsanız, geçmişte kaldı ya da bağlantımızı bitirdik, bitirmeye çalışıyoruz diyorsanız, o kadar çok arkanızdan iş çevrilmiş, o kadar çok böyle bir yani size yanlış yapılmış ki sanki aynı şeylerin yaşanmasından korkuyor gibisiniz. Ama şunu şöyle söyleyeyim. Eğer bu kişiyle ilişki devam ediyorsa yakın bir zamanda bu insanın arkanızdan çevirdiği işler, sakladığı sırlar ortaya çıkacak ve siz bu insanı geride bırakacaksınız. Eğer bu kişi zaten geride bıraktığınız biri ise sadece sizin enerjinizi çaldığı için şu an size etkiliyor. 4 aylık vadede karşınıza yeni kısmetlerin, duygusal anlamda yeni başlangıçların geleceği bir enerjiye gireceğiniz ve 4 aylık vadede artık sağlıksız ilişkileri geride bırakarak daha kendinizi huzurlu hissettiğiniz, daha mutlu olduğunuz bir enerjiye geçiş yapacağınız gözüküyor. Ama bu insanla olan durum ne olursa olsun fark etmez. Artık hayatınızdan şöyle bir tilkiler temizleniyor. Size haksızlık yapan, enerjinizi çalan ilişkiler hayatınızdan çıkıyor ve daha çok istediğiniz gibi kalıcı olabilecek, sağlıklı olabilecek bir ilişkiye adım atacağınız gözüküyor. O yüzden bu deste için şu an evet karmaşık ve problemli hissettiğiniz bir süreç. Ama sizin aşk hayatınıza yeni insanların gireceği ve bu yeni insanların sizin için daha destekleyici ve daha iyi bir bağlantıda, daha sağlıklı bir bağlantıda geleceği gözüküyor ki buradan bir erkek rünümüz var. Bize ateş elementini verir. Siz belki hayatınızdaki kişi ya da hayatınıza girecek kişi ateş elementi olabilir, Koç, Aslan, Yay. Ama bu asıl rünün size getirdiği bir tavsiye var burada. O da diyor ki Şimdi kendin için harekete geç. Yani duygusal dünyada da bir problem olsa başkası için bir şey yapmayı bırak, kendin için bir şey yap. Artık kendi çıkarlarını koruman lazım. Çünkü sen kendi çıkarlarını korumazsan eğer, sınırlarını çizemezsen eğer senden çok çalındı ve çalınmaya da devam eder. O yüzden hem artık daha sağlıklı şeyler için harekete geç, hem de kendi çıkarlarını koru ve bir dişi kurtla yeni ay terazide kartı. Bu kartlar size tavsiye olarak ne diyor? Şimdi dişi kurt kartı içindeki vahşiliği dışarı çıkarmanız gerektiğini söyler. Ama bu şöyle değil. Yani gidip de ortalığın anasını <laughs> bellemeyin. Bunu yapmayın. Ya da işte böyle birilerine sövüp saymayın, kavga çıkartmayın. Bu değil. Bu kart daha çok diyor ki o tutkulu yönünü, o istediğini alan hırslı yönünü ortaya çıkarman lazım. Yani kendi değerin var. Bunu biliyorsun. Ne kadar güçlü olduğunu biliyorsun ama bu sanki bir bağlantı içerisinde senden çalınmış. İşte onu geri kazanmanın zamanı. Kendi hak ettiğin şeyleri bilerek bu hak ettiklerin konusunda hırs yap. Bu vahşiliği ortaya koy. Zaten bunu yaptığında senin için yeni romantik bir döngü, problemsiz bir aşk hayatı, problemsiz bir ilişki hayatı başlayacak. Daha sağlıklı, daha dengeli bir bağlantı içerisine gireceksin. Birazcık bu kartlar geçmişi de serbest bırakmanızı söylüyor size. Özellikle şu an bir ilişki içerisindeyseniz ve bu ilişki gerçekten söylediğimiz gibi size savaş ve mücadele getiriyorsa artık hani sabrınız tükendiyse kesinlikle bu ilişkiyi geride bırakmanızın vakti gelmiş. O kendi isteklerinizi ortaya koyan tarafı ortaya koymanız ve yeni başlangıca hazır olmanız lazım. Kimisi için de evet bir duygusal karmaşadasınız geçmişte yaşadıklarınızdan kaynaklı. Ama bunlar hepsinin size bir tecrübe olması ve artık aynı durumların içine düşmemeniz gerekiyor. Bunu da yapabilecek kişi sizsiniz. Daha sağlıklı bir ilişki istiyorsanız sınırlarınızı çizmeyi, ne istediğinizi karşı tarafa belli ederek hareket etmeniz lazım ve sakın enerjinizi kaptırmayın. Kimsenin sizi yönetmesine izin vermeyin. Bu sayede 4 aylık vadede aşk hayatındaki olumsuzluklarının son bulacağı, sizin için gerçekten sağlıklı yeni bir aşk hayatının açılacağı ve bu probleminizin ortadan kalkacağı gözüküyor sevgili birinci desteği seçenler. Okumanız bu şekildeydi. Yani şu an belki biraz kafa karıştırıcı gelmiş olabilir. Belki biraz zaten hani kafam karışıktı daha da karışık diyor olabilirsiniz. Ama burada yavaş yavaş sizin de bir anlama süreciniz başlayacak. Bir şeylere daha da farkındalık kazanma süreciniz başlayacak ve 4 aylık vadede bu problem, bu sıkıntı hayatınızdan tamamen kalkacak diyebilirim. Bakımı beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ve bireysel danışmanlık için Instagram Tarot La Voisin hesabımdan bana mesaj atabilirsiniz. Başka okumalarda görüşmek üzere. Ben ikinci desteğiyle devam ediyorum. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Evet, birinci destemizi kaldıralım.
Selamlar sevgili ikinci desteği göz rününü seçenler. Rünümüzü buraya koyduktan sonra kartlarımızı açarak başlayalım bakalım. Bir mahkeme kartımız var burada. Tılsım altılısı ve yıldız kartı. Bu arada sorumuzu tekrar hatırlatacak olursak hayatınızdaki problem çözülecek mi ve tavsiyeler neler? Siz ne yapmalısınız? Merdiven kartı ve yonca kartı çok güzel. Yeni ay balıkta, meditasyon yapın ve derin düşünün diyor ve Şalin ustası. <laughs> Tamam. Evet sevgili ikinci desteği seçenler, öncelikle senaryo çıkarması biraz zor bir enerjiniz var. Bunu söyleyeyim çünkü burada her şey olabilir ama genel olarak problem nedir? Buna bir bakalım. Şimdi burada bir mahkeme kartımız ve baykuş kartımız var. Ve baykuş kartı bize zaten kötü haberlerden, kötü enerjiden, hayatınızdaki istenmeyen konulardan bahsediyor. Mahkeme kartı da hayatınızdaki bir konuda çok fazla engele takıldığınızı söyler. Gerçekten bir mahkemeniz olabilir. Özgürlüğünüz kısıtlanmış olabilir aileniz tarafından, iş ortamından, eğitim hayatından ya da birileri tarafından. Aynı zamanda kendinizi böyle istemediğiniz bir yerde görüyor olabilirsiniz. Belki iş hayatında birileri sizin üstünüze çok geliyor olabilir. Belki ailede siz başka yerlere gitmek istiyorsunuz, aileniz sizi kısıtlıyor olabilir. Belki ilişkide hiç istediğiniz şeyler yaşamıyorsunuz. Böyle böyle bir enerji var burada ama sanki sonu olmayan bir bekleyiş içinde gibisiniz. Yani durumun değişmesini istiyorsunuz. Bu durumun yeni bir başlangıç kazanmasını istiyorsunuz ama bir türlü ne güzel bir gelişme oluyor ne de bir şeyler değişiyor. Böyle geldi böyle gider bir enerjide kalmış gibi ve siz gerçekten artık hani değişime ihtiyaç duyuyorsunuz bu meseleyle ilgili. Artık bu kötü enerji, bu engeller, bu yaptıklarımı yapamama durumu ya da insanların üstüme gelme durumu, yani bir şekilde benim istediklerime engel olan bu durumlar ortadan kalksın ama kalkmıyor dediğiniz gözüküyor. Şimdi buradaki dediğim gibi senaryo çok çeşitli hale getirilebilir ama sanki bir şeylerin sizin elinizde olmadığını hissediyor gibisiniz ya da bir şeyleri kendiniz değiştiremiyor gibisiniz. Olayların şu an kötü geliştiğinin farkındalığı var ve ikinci desteği gerçekten çok yoğun bu problemin içinde görüyorum. Çünkü yani sizi ya rahat uyutmuyor bu konu ya rahat rahat hayatınızın diğer alanlarında bir şey yapmanıza izin vermiyor gibi ve bir türlü de değişmiyor ve sürekli bir bekleme süreci içindesiniz. Değişmesini bekliyor şeklinde gözüktünüz. Bu durum değişecek mi? Bu problem ortadan kalkacak mı? Yes. Evet, bu problem ortadan kalkıyor ve çözülüyor.
Burada bir tılsım altınımız ve merdiven kartımız var. Şimdi burada ne oluyor? Nasıl çözülecek bu problem? Sizin tek başınıza çözemeyeceğiniz gözüktü. Bu problem bir yardımla çözülecek. Beklediğiniz bir yardım gelecek. Birisi size bir el uzatabilir, maddi destek olabilir, iş fırsatı sunabilir, sizi olduğunuz yerden kurtarmak için ailenizle konuşabilir. Örnek veriyorum, yani sizi engelleyen insanlar varsa bu insanlarla birisi konuşabilir ya da belki iş yerinde kötüsünüz, başka bir iş fırsatı, iş teklifi gelebilir gibi. Size sonunda o beklediğiniz sonu gelmeyen bekleyişin bir yardım elinin uzatılacağı burada gözüktü. Ve bu yardım elinin uzatılmasıyla beraber siz bir seçenek arasında kalacaksınız. İki seçenek arasında kalacaksınız. Hangi yoldan gitsem? Hangi yolu tercih etsem? Şu işimi yapsam, bu işimi yapsam? Ya da bir ilişkidesiniz, mutlu değilseniz ve yeni birisine adım geldi. Bu kişiyle mi denesem, bu kişide mi kalsam? Gibi gibi böyle iki şeyi artılarıyla eksileriyle değerlendireceğiniz bir süreç var. Ve bu değerlendirmeden sonra başka bir kişiyle, başka bir ortamla, yerle ya da insanlarla anlaşma yaparak bu sıkıntıdan kurtuluyorsunuz. Ya da sıkıntılı olduğunuz yerle belki bir seçenek sunuluyor ve yeni bir anlaşma yaparak bu sıkıntıdan kurtuluyorsunuz. Ama burada kesinlikle daha anlaşılır, anlaşıldığınızı hissettiğiniz, insanların ya da birinin yardımını hissettiğiniz ve kendi yönünüzü bulmak için yeni bir karar verdiğiniz aşamanız söz konusu olacak. Sonrası zaten çok güzel. Sonrası neden çok güzel? Bu yardım elinden ve karar aşamasından sonra yıldız kartı ve yonca kartı burada diyor ki artık bu probleme bir ferahlama, bir rahatlama geliyor. Bakın gerçek bir mahkeme sürecidir örneğin. Avukat bir destek çıkar, karşı tarafta anlaşma yapılır, rahatlarsınız gibi. Ya da iş hayatında anlaşamadığınız insanlar var, uyuşamadığınız insanlar var. Patronla konuşuyorsunuz, yardım ediyor. Bak onu o pozisyona, seni bu pozisyona yollayalım diyor gibi. Böyle böyle bir enerji var. Anlatabiliyor muyum? Bu sıkıntıda böyle bir çözüm süreci ve sizin artık bu problemden tamamen kurtulmanız. Hatta içinizin tamamen huzur bulacağını görüyorum ya. Çünkü bu konu gerçekten sizi çok huzursuz ediyor. Şu iki kartın enerjisi gerçekten kötü. Sizin modunuzu düşürüyor, sizin hareket etmenizi engelliyor, size acı veriyor gibi. Ve bu işin sonunda siz artık o çektiğiniz acıdan kurtuluyorsunuz. Artık böyle bir iyileşiyorsunuz, iyi hissediyorsunuz şeklinde gözüktü. O yüzden buradaki göz kartı size der ki bakın tavsiye olarak. Şu an farklı açılardan bakman gerekiyor bu olaya. Evet, şu an çok kötü gibi gözüküyor ama farklı açılardan baktığında başka seçeneklerinin olduğunu, bir kurtuluş yolunun olduğunu ya da bunun bu şekilde gitmediğini göreceksin. O yüzden gözünü birazcık aç da der gözlüğünü, açık konuşayım. Yani fırsatları da gözünü aç çünkü bu durumdan kendin de çıkabilirsin diyen ve aslında bir imtihandan geçtiğinizi söyleyen bir üründür. O yüzden şu an yaşadığınız şey bir imtihan, imtihan, imtihan. <laughs> Gerçekten sabrınız sınanıyor. Gerçekten zorlanıyorsunuz ama bu işin sonunda sizin için Bir rahatlama ve hayatınızda yapacağınız yeni bir başlangıç gözüküyor. Özellikle gelen süre 2 ay ve 6 aylık vadede bu problemden kurtulacağınızı söyler. Peki size gelen tavsiye nedir? Kartlarımızın size verdiği tavsiye nedir? Siz bu süreçte ne yapmalısınız? Şimdi burada bir Şalin ustamız var. Bu Şalin ustası diyor ki yavaş ve sabırlı hareket etmen gerekiyor. Evet, süreç zor. Süreç seni çok zorluyor. Ama hani bu sıkıntılarla biraz kibar başa çıkman gerekiyor. Kendini yıpratarak, insanları yıpratarak, çevreyi yıpratarak değil. Hayır. Bu sadece sana zarar verecek. Bu sadece güzel olacak gelişmenin engellemesini önleyecek. O yüzden bu problemle ilgili şunu bilmen lazım. Bu problemin bir çözümü var. Her problemin bir çözümü var. Bunun da var. Belki şu an göremiyorum ama bu sıkıntılara sabredersem, bu sıkıntıların üstesinden yavaş yavaş gelmeyi öğrenirsem o çözüme kavuşacağım. Bunun bilincinde olarak hareket etmeniz lazım bir. İkincisi, şimdi buradaki yeni ay balıkta kartı meditasyon yapın ve derin düşünün der. Ama ben size şöyle bir mesajını getireceğim bu kartın. Aslında bu kart sizin açılımınız için size diyor ki korkularınla yüzleş. Bak, korktuğun şeyler var. Belki bu olumsuz süreç seni sonunda her şeyin berbat olmasından korkutuyor. Ama bu korkularınla yüzleşmeme, bunu içinde tutma hali seni çözüme gitmende engelliyor. O yüzden çözüme gidebilmen için, bu problemin çözülmesi için önce senin bir yapamadığın şeyleri yapman, daha nazik olman ve korkularınla yüzleşmen lazım. Zaten bu durum iyileşecek. Zaten bu durum şifa bulacak ve bu problem ortadan kalkacak sevgili ikinci desteği seçenler. Sizin de okumanız bu şekildeydi. Umarım faydalı olabilmişimdir ve umarım bu hayatınızdaki problem bir an önce ortadan kalkar. Bakımı beğendiyseniz videoyu beğenebilir, kanalımıza abone değilseniz abone olabilir ve bireysel danışmanlık için Instagram Tarot La Voisin hesabından bana mesaj atabilirsiniz. Başka okumalarda görüşmek üzere. Ben 3. desteğiyle devam ediyorum. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Evet, ikinci destemizi de kaldıralım bakalım. Selamlar sevgili 3. desteği seçenler. Burada bir romantizm rünümüz var. Bu rünü buraya alıyoruz. Bu arada romantizm rünü olmasıyla aşkla ilgili olacak diye bir şey yok. Olabilir probleminiz ama olması da gerekmiyor. Onu da ekleyeyim. Kartlarımızı açtığımızda ilk olarak bir kılıç yedilisi bizi karşılıyor. Değnek dokuzlusu ve değnek altılısı.
Bir kuyu kartımız var. Yıldız kartımız ve güneş kartımız. Dolunay Koç'ta coşkulu bir doruk noktası yaklaşıyor. Ve Hermit Ermiş kartımız burada. Sevgili 3. deste. Şimdi yine biraz senaryo çıkarması zor bir deste. Birinci deste çok kolaydı senaryo çıkarması. Direkt çıkardım oraya ama ikinci ve üçüncü destenin senaryosu zor. Her şey olabilir yani. Kısacası bundan bahsediyorum. Birinci deste çok netti. Ama yine de ben şimdi buradaki enerjileri bir yorumlayarak başlayayım. Siz zaten hikayenizi biliyorsunuz. Öncelikle hayatınızdaki problem nedir, neyle ilgilidir, ne olmuştur diye baktığımızda hayatınızda bir dengesizlik olduğu gözüküyor yakın geçmişte ya da bir süredir. Özellikle burada kılıç yedilisi bize entrikaları verir ve ben şu genel enerjiye baktığımda şunu görüyorum. Sizinle başkası ya da başkaları arasında bir çekişme var genel olarak. Belki bir ilişkide biriyle çekişme yaşıyorsunuz. Belki başka insanlarla şu an hayatınızda çekişmeler yaşıyorsunuz. İş ortamı, aile ortamı, arkadaş ortamı bilemiyorum. Ama böyle bir sanki müdahale eden birileri geçmişte olmuş da bunun çekişmesi ya şu an devam ediyor ya da şu an bu oluyor. Her neyse, şimdi geldiğimizde geçmişte ne olmuş? Gerçekten sanki sizin sağlıklı ruh halinizle, sağlıklı halinizle oynanmış gibi gözüküyor. Bir takım insanlar sizin arkanızdan ya entrikalar çevirmiş, ya size yalan söylemiş, ya zarar vermiş. Yani burada bir sahtekarlık enerjisi var. Haksız kazanç enerjisi var. Arkadan gizli işler çevrilmesi var. Ve geçmişte olan bu enerji yüzünden siz ya inançlarınızı, inandığınız belli şeyleri kaybettiniz, ya sağlığınızı kaybettiniz, ya psikolojik sağlığınızı kaybettiniz. Böyle birazcık daha güvensiz, birazcık daha sıkıntılı bir enerjiye girmişsiniz. Örnek verecek olursam mesela bir ilişkide karşı taraf size yalan söyledi ve siz güveninizi yitirdiniz. Ya da iş hayatında çok başarılı bir şekilde çalışıyordunuz, ilerliyordunuz. Burada sizin yükselmeniz gereken başka birini yükselttiler ve size yalan söylediler. Ya da işte aile içerisinde dediler ki miras paylaşılacak, size vermediler gibi gibi böyle bir durum söz konusu olmuş. Ve şu an sizin bu hayatınızda çok fazla gündeminizde sizi çok etkiliyor, çok yönsüz bırakıyor. Çünkü değnek dokuzlusu ve yıldız kartı bize der ki şu an hem çok yorgunsunuz, bu süreçten çok yoruldunuz, hem de çoğu şeye artık temkinli yaklaşıyorsunuz. Belki artık hayatınızdaki kişiye temkinli yaklaşıyorsunuz. Belki ilişkilere, belki aile bağlarına, belki iş yerindeki kişilere, yani herkese karşı böyle bir savunma içinde hissediyorsunuz kendinizi. Savunmaya geçmek zorunda gibi hissediyorsunuz. Hatta şu an savunmaya geçmiş bir enerjiniz de var açıkçası. Artık ben gücümü tükettim, gücüm tükendi, gücüm kalmadı, ne yapacağımı bilmiyorum. Sabrım tükendi, daha fazla artık bu duruma sabır gösteremiyorum ve Ne yöne gideceğimi de bilmiyorum dediğiniz bir enerji söz konusu. Hani geçmişte öyle şeyler yaşadım ki ne yöne gideceğim bunu bilmiyorum. Bunu kestiremiyorum. Ama aslında görmediğiniz şey şu. Şu an siz geçmişte yaşanan tecrübelerden ders çıkarıyorsunuz. Bakın evet, belki çok yorgun hissediyorsunuz. Belki burada yapılan haksızlık, sahtekarlık, artık neyse bu. Sizin burada bir hırsızlık da vardır. Bakın enerjiniz de çalınmış. Bu birinci destede mi ne de çıktı aynı zamanda. Yani her şeyden önce bu bir enerji çalmadır. Gerçekten sizden bir şey eksilmesidir. Bu yapılmış size, doğru. Ama göremediğiniz şey dediğim gibi şu an siz aslında buradaki şeyden tecrübe çıkarıyorsunuz. Ve bu çıkardığınız tecrübe bir yerden sonra enerjinizi tekrar toparlamanıza sebebiyet verecek. O yüzden burada sizin kendi kendinize bu problemi aşacağınızı görüyorum bir. İkincisi, evet bu probleminiz aşılacak ama çok tecrübe alarak, çok fazla şey öğrenerek bunu aşacaksınız. Ve önümüzdeki 6 aylık vadede bakın ne oluyor. Artık bu 6 aylık vadede siz yeni bir başlangıca adım atıyorsunuz. Nasıl atıyorsunuz? Ya buradaki kaos ortamı artık son buluyor. Ya da artık size haksızlık yapan bir takım ortamlardan siz uzaklaşıyor gibisiniz. Ama hayatınızda daha barışçıl enerjilerin olduğu, yalanın dolanın, kaosun, kavgaların olmadığı ve sizin böyle bir kendinize gelip toparlandığınız, bir başarı elde ettiğiniz ve bunun sonunda çok mutlu olduğunuz bir süreciniz var. O yüzden size şunu söyleyebilirim ki senaryodan senaryoya değişiklik gösterecektir ama siz artık şunu biliyorsunuz. Kimlerden uzak durmalıyım? Neyden uzak durmalıyım? Nasıl kendimi savunmalıyım? Nasıl daha iyi olabilirim? Ve nasıl kendi yönümü, yolumu çizebilirim? Bu süreçte bunu öğrendiğiniz bir süreçten geçtiğiniz gözüküyor burada. Ve bunun sonucunda ya iş hayatında kimsenin ulaşamadığı bir başarı elde edeceksiniz, ya çok ünleneceksiniz, ya böyle bir ilişkiden çıkıp daha mutlu yeni bir ilişkiye geçeceksiniz. Ama kendinizi ortaya koyduğunuz bir enerjiye geçmekle beraber bu problemin artık tamamen geride kalması, sizin gelişmeniz, büyümeniz ve mutlu olacağınız bir sürece, gerçekten çok mutlu olacağınız bir sürece geçme durumunuz söz konusu. Yapamam, belki hiç değişmem dediğiniz bir şeyi değiştireceğiniz, bu konuda başarı elde edeceğiniz gözüküyor. Kaldı ki şimdi buradaki ürünümüz zaten ya bu konunun romantik bir durumla ilgili olduğunu söyler. Belki sizi aldatan ama kopamadığınız bir ilişkiden kopacaksınız. Ya da hayatınızda dengesizlik yaratan bir konudan bahseder. Romantik bir konu olmasa bile sizin enerjinizi düşüren, sizde dengesizlik yaratan bir konu burada şu an söz konusu ama bu son buluyor şeklinde geldi. Ve ne yapmalısınız bu süreçte? Ermiş kartı ve burada Dolunay Koç'ta kartı. Şimdi Ermiş kartı diyor ki birazcık geri çekil. Yani şu olaydan birazcık uzaklaş. Birazcık kendine odaklan, kendine dön.
Böylece enerjini tekrar kazanacaksın. Örneğin size aldatan birisi mi var? Stalklamayın, bakmayın, konuşmayın, aramayın. Tamamen kendinize yönelin. Ya da iş ortamında arkanıza haksızlık mı yapıldı? Hiç kimseyle muhatap olmayın. İşinizi yapın ve geri çekilin. Yani kart diyor ki sadece kendine odaklan burada. Sana olumsuz gelen her şeyden geri çekil. Bu sayede enerjin artacak ki zaten onu da yaptığınız gözüküyor. Sanki böyle bir savunmadasınız dedik ya, uzak duruyorsunuz birilerinden. Ama savaşma enerjisinde de olmayın. Bu enerjinizi yükselterek size o istediğiniz şeyi alma ya da iyi hissetme haline ulaştıracak ki coşkulu bir doruk noktası zaten yaklaşıyor. O mutlu olacağınız evre zaten geliyor. Bu kart da bu süreçte sizin ne yöne gitmek istediğinize karar vermeniz gerektiğini söylüyor aslında. Ne yöne gitmek istiyorsunuz? Hayatta neyi istiyorsunuz? Önce bir buna çok sağlam bir şekilde karar vermeniz ve daha sonrasında sadece kendinize odaklanarak, başkasından bir şey bekleyerek ya da başkasıyla savaşarak ya da başkasına odaklanarak değil, sadece kendinize odaklanarak çok huzurlu, o enerjinizi toplamış şekilde buna ilerlemeniz gerektiğini söyler. Bunu yaptığınızda sizin için çok mutlu olacağınız, çok gerçekten bu problemi geride bırakacağınız, kendinizi çok iyi hissedeceğiniz bir sürece gireceğinizi söylüyor. Bu da çoğunuz için 3 ay, çoğunuz için 6 ay içinde gerçekleşecek. Bu problem bu şekilde ortadan kalkacak diyebiliriz sevgili 3. deste. Sizin de okumanız bu şekildeydi. Bakımı beğendiyseniz videoyu beğenebilir, kanalımıza abone değilseniz abone olabilir ve bireysel danışmanlık için Instagram Tarot La Voisin hesabımdan bana mesaj atabilirsiniz. Başka okumalarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.